Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine yeni bir videoya yeni üyelerimizle giriş yapıyoruz. An itibariyle 3 elvanımız, yakışıklımız bize ulaştı arkadaşlar. Yine böyle güzel bir tane ortada sizlerin de gördüğü gibi hatasız kara gümüş kuyruk, patikli arkadaşlar. Gözü beyaz, döşü güllü, kuyruk kapağı mükemmel. Allah'ım esirgesin arkadaşlar. Daha güzelleri sizlerin olsun. Eski seyircilerimiz hatırlar. Türkiye'deki kümesimizdeydi. Geçen yıl bayağı bir örselenmiş yavru baktı. Bu kocaman, kendi küçük ama yüreği büyük arkadaşlar. Bir kara müsait yavrumuzu büyüttü. Dişisiyle birlikte. Aynı şekilde kuyruk kapağı var. Sırtı kızıl, döşü güllü, kara gümüş kuyruk arkadaşlar. Gözü de beyaz. Yine böyle güzel bir göğ çarçırlımız arkadaşlar. Çift küpeli. İnşallah bunları da bölüğümüze katacağız. Yalnız kanatları, kuyrukları bayağı örselenmiş. Herhalde büyük bir ihtimalle güzel görünmüyorlar. Bunları da yolacağım arkadaşlar. İyice dinlensinler. Kanatlarını, kuyruklarını bunların da yolacağım. Belki yolmazsam şu patikli kara gümüş kuyruğu yolmayabilirim ama diğerleri yolunması gerek. Yeni üyelerimiz nasıl arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar. Yeni üyelerimiz dişlerin peşinde. Keyifleri yerine geldi. Dişileri bırakınca elvanlar bir başka ya. Ötmeleri, şu neşeleri inanın Bunlar üçü de 3 tane dişimiz var boşta arkadaşlar. Bir çarçırlı, iki alaca kuyruk dişi, anne, kızı. Hemen çit olurlar, arkalarını uçururuz bunları arkadaşlar. Hiç sıkıntı çekmez. Evet arkadaşlar, videonun başında İspanyol'u bir sonraki videoda katacağımı söylemiştim. Şu erkeği arkadaşlar, bu yakışıklıyı. Ama büyüklerimiz ne demiş, atalarımız, bugünkü işini yarına bırakma demiş. Bu videoda katalım arkadaşlar. Belki bu son görüşümüz olabilir. Dışarıya bırakacağım uçanlarla. Kendi kendine kalkarsa, uçup gelirse gelir, gelmezse de kendi bilir. Geçen yıldan beri bir İspanyol nasip olmadı arkadaşlar. Çoğu kanatsız kalkıp gidiyor. Kimi uçuyor, atmacıya yem oluyor. Ondan sonra kimi hasta oluyor, ölüyor. Vallahi bakalım arkadaşlar. Kısmet. Bunu bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hakkımıza hayırlısı arkadaşlar. Kuşlar kalkmadı arkadaşlar. Ben de kaldırmadım. Hep beraber biraz birkaç habbe yemişsin. Sabahleyin İspanyol'u yemlemedim. Aç arkadaşlar. O yüzden belki biraz avantajlıyız. Bir yere konar monarsa, normalde posta kuşu arkadaşlar kalktığı yeri bilir. Kaç aydır bizde? 4-5 aydır bizde arkadaşlar. Yalnız 2022'nin yavrusu, pardon 2023'ün yavrusu. Polonya'da uçup uçmadığını bilmiyorum. Yerine gitmek isteyecektir büyük bir ihtimalle. Yerini aramaya gidecektir. Kanatları hemen hemen tam sayılır. Ama uzun zamandır uçmadığı için tam böyle iyi kalkmıyor arkadaşlar. Sanki atkına mı giriyor acaba? Bakalım. Uçarsa uçar, uçmazsa uçmaz. Yapacak bir şey yok. Diğerleri kırkık kırkık gitti arkadaşlar. Onlar kırkık kırkık uçtuysa bunun yeleklerini kırpmıştım. Yoldum geldi arkadaşlar. Normalde uçması gerek.
Eğer bu da uçmazsa bende değil, terslikler kuşlarda demek ki arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Taktiğimiz aynı taktik. Aç bırakıyoruz. İlk önce bahçede biraz gezintirip birkaç hap yem yediriyoruz. Ondan sonra aslında bir çatıya inip biraz orada vakit geçirse, çatıyı bilse. Henüz hiç çatıya çıkmadı. Bir çatıya çıkmaları için ufaktan bir inşallah çatırdayıp kalkmazlar bakalım. Kalkarlarsa da yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bizim kuşlar kalktı İspanyol çatıda. Tam istediğim gibi oldu. İnşallah kalkmaz. Gel gel gel. Heh, onlar geri geldi, indiler. Biraz çatıda vakit geçirsin arkadaşlar. Gel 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 gel. Şöyle çatıda biraz aşağı bir insin, çıksın. İnşallah ondan sonra burayı bilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz çatıda vakit geçirdikten sonra yere indi. Artık burayı biliyordur bence. Çatıdan da gördüğüne göre. Zaten bu kadar zekası yoksa yapacak bir şey yok. İnşallah fazla gezmez. Kendini yormaz. Çünkü ham. O yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Korkunun ecele faydası yok. Ya Allah ya Bismillah. Kalkamadı hayvan bu sefer. Sanki kanatları böyle tam iyi gelmemiş ya. Gel, gel, gel. En azından bizim kuşlar artık yan komşuya atmıyor arkadaşlar. Bakın gelip buraya konuyorlar. Gel, gel.
Arkadaşlar İspanyol kendi kendine kalktı bakın. Gel gel. Artık şeyi açıyor. Turboyu açıyor arkadaşlar. Kendi kendine uçuyor bakın. Ben kaldırdım kalkmadı. Karışmayacağım. Kendi kendine gelip inecek inşallah. Bu postaların huyu da böyle. Vallahi İspanyol tek uçuyor arkadaşlar bakın. Ben de bölüğü kaldırdım. Gelip inecek mi bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Ya kuşun içine girmedi, başında uçuyor vallahi. Bizim diğer postanın peşine takıldı Karalaca'nın. Vallahi video <laughs> yaparken ben sizden daha çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Ben kaldırdım kaldırdım kalkmadı. Kendi kendine kalktı bakın. Vitesi şimdi 7'ye mi attı 8'e mi attı artık. Allah'tan bizim Karalaca onun peşine takıldı. Bırakma oğlum onu. Aynı İstanbul'da yaptığın gibi onu da getir buraya. Bizim kuşlar da burada uçuyor arkadaşlar. Bakalım basacak mı İspanyol? Yoksa o da diğerleri gibi gidecek mi? Heyecan dolanlar arkadaşlar. İyice bir hırsını alıp gezmek istiyor arkadaşlar. Gümüşgür abi maşallah geldi. İspanyol hala uçuyor arkadaşlar. Bizim kuşlar da yüksek uçuyor. Zannetmeyin yakında uçuyorlar. Telefonu yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Vallahi İspanyol tekten kafasına göre tur atıyor. Çaçırlıya da bir maşallah. Ay İspanyol arkadaşlar. Oo, atmaca geldi. Kızıl Şahin. Oğlum git, Allah belanı versin. Vallahi İspanyol gidiyor arkadaşlar. Korktu. Bakın Kızıl Şahin geldi yine, her şeyi berbat etti. Zaten hiç bizden gitmiyor ki. Yavuzumuz çok sağlam. Hiç gitmiyor. Bizim kuşlar bayağı yükseldi arkadaşlar.
Oo, kuşların peşine takıldı yine. Vallahi şu tekten olan İspanyol galiba. Bulutun altına gitti. Oo. Bölüğe çarpacak, az kaldı. Yine bölüğün peşinde arkadaşlar. Bizim kuşlar bakın bulutun altına gitti. Yine savaş başladı. Oğlum gelin yere gelin ya. Bakın arkadaşlar. Siz de şahit oluyorsunuz. Neyse, Kızıl Şahin gitti arkadaşlar çok şükür. Ama İspanyol nereye gitti onu bilmiyorum. Kuşların içinde değil bence. Bölük geldiğinde arkadaşlar yalnız İspanyol yoktur. Bakalım gezip gezip gelip burayı bulacak mı? Bizim evde çıkıp güllü olan 3 gün sonra gelenler oldu. Bakalım bu bugün mü gelir, yarın mı gelir, hiç mi gelmez? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Bizim kuşların gözünü seveyim. Hemen uçuruyoruz. Birkaç saat sonra gelip evini buluyor. Postaları zapt etmek kolay değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir gezdi. Kuşları kaldırdım. Bizim kuşlar gibi kuşu görünce gelmiyor arkadaşlar. Kendi kendine gelip şimdi dama kondu bakın arkadaşlar. Helal olsun. İlk defa bir İspanyolumuz belki uçacak, sağlam olacak. Eğer başına bir şey gelmezse. Fazla gezmedi arkadaşlar. Bizim İstanbul'da 2 saatten fazla gezdi. Maşallah. Bu aşağı yukarı 40 belki 50 dakika gezdi arkadaşlar. Bakın kanatları açılmış, mahvolmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Bir sonraki videomuzda bakalım neler olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.